Ruhları için, Allah rızası için
Bunun ayak ucu bu yana geldi. Öyle mi? Çevirelim abi. Değil abi. Abi başı o yana. Değil abi. Doğru abi. Sağ ol abi. Sağ ol. Sağ ol abi.
Geniş taraf orada değil mi?
Nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak bu yapmış olduğunuz güzel helalliği kabul eylesin. Cenaze namazına geçelim. Önce baba ortadaydı. Oradan başlıyoruz.
Allah rızası için namaza, meyyit için duaya, Resulullah için salavata, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sabi erkek niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhlar için, Allah rızası için El Fatiha.
Abi, babası gel, gel. Babasını ortaya koy, gel. Abi sen çık.
Abi yavaş.
Ortaya koyacağım.
Bir dakika dur. Abi koy duvarın üstüne. Koy duvarın üstüne. Açma dur abi. Gel. Hep sıraya koy. Abi onu duvarın üstüne koyun. Ramazan. Abi sen koy. Onu koy.
Bayanla bir helallik diyorlar.
Abi getir onu da. Duvara koy, duvarına koy.
ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed. Bezminde sana verdiğimiz kulluk sözleşmesini yinelemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle kabul eyle Allah'ım. Bizi sana layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Kur'an'a hadim millet eyle ya Rabbi. Ya Rab, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nelerin şerrinden senin himayene sığınmışsa bizleri hifz-i emanında eyle. Devletimizin, milletimizin bölünmez bütünlüğünü daim eyle. Bizleri her türlü şekavetlerden, hiyanetlerden, musibetlerden koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Ülkemizi payidar, milletimizi bahtiyar. Ülkemize birlik, güzellik, milletimize birlik, beraberlik ihsan eyle ya Rabbi.
Ya Rab, şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma. Sevince çevirmeyeceğim bir keder bırakma. Ödetmeyeceğim bir borç bırakma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Okunan Kur'an-ı Kerim'den, okunan hatm-ı şeriflerden hasıl olan ecir ve sevabı evvela sevgili Peygamberimizin ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle. Elde edeceğimiz sevabı diğer peygamberlerin de ayrı ayrı ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Ehl-i Beyt'in, sahabenin, tabiinin, tebe-i tabiin, e'imme-i müçtehidin hazaratının da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hususen şu fani dünyadan ebedi dünyaya yolcu ettiğimiz çocuklarımız, merhumların ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kabirlerine pürnur, makamlarını âli eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Bizler de böyle bir hal üzere hallendiğince son kelime ki buyurun. Diyerek kapanmayı cümlemize nasip eyle Allah. Elde edeceğimiz sevabı şu cenaze törenlerine uzaktan yakından teşrif edip duamızı amin diye cemaatimizin de bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Geçmişlerimizin kabirlerini pürnur, makamlarını âli eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle Allah'ım. Şu toprakları bizlere vatan yapan aziz şehitlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Millet olarak bizleri her türlü gönül zoruna bela Allah kabul etsin, Allah rahmet eylesin.